Liposuction'a dair şöyle bir algımız var. Sanki liposuction sadece basen kalça bölgesine uygulanan bir operasyon gibi uygulanıyor ama şimdi alanı çok yaygın.
Değil. Bugüne kadar kesinlikle bugüne kadar alın bölgesi, çene bölgesi, yanaklar dahil olmak üzere alın bölgesinden sonra boynun tam arka ense kısmı, oradan da yağ aldık.
Alın bölgesi, onu ilk kez duydum hocam. Ense kısmı. Hı hı.
Boyundan, çenelerin kenarından. Ee, bunun dışında kolların arkası, kolun içi, her tarafından diz, dirseğe kadar olan kısımlardan aldık.
Hı hı. Hocam bazen de dizlerin yan bölgelerinde.
Dizler oldukça e, sık yapılan bir işlemdir. Niye? Özellikle e, çorapla etek giyecek bayanlar, dekolte kıyafet giyecek bayanlarda dizin iç kısmında bir yağ birikimi olduğu için bacak her zaman e, bir yamuk görüntü veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bundan dolayı dizin o iç kısmındaki yağlar alındığında son derece düzgün bir bacağa kavuşabiliyor bayanlar. Bundan dolayı da bunu özellikle zaten bacak liposuction'ı yapılan hemen hemen tüm bayanda zaten biz yapıyoruz.
Hı hı.
Ama onun dışında sadece diz bölgesinin yağını bu şekilde aldırmak için gelebiliyorlar. Tabii ki lazer liposuction başka nerede fayda eder?
Hı hı.
Kolun alt kısımlarında ee, bazen fazla, kesinlikle.
Yaşı en çok belli eden bölgelerden biridir.
Bazen yağ fazla değildir ama yine biz lazer lipoliz kullanırız. Liposuction'ın yağını almadan. Bunun da nedeni bu bölgede bağ dokusu ve yağ dokusu harabiyeti sonrasında o haliyle korse giydirdiğinizde vücudun o bölgesi belli oranda gerile, gerilip toparlanıyor. Bundan dolayı özellikle kol altlarında, boyun bölgesinde, onun dışında göğsün üst tarafında, hemen memelerin üst tarafında kolsuz giyinildiğini biliyorsunuz.
Hı hı.
Burada bir çıkıntı olur.
Hı hı. Aynen.
Yanlarda aynı, kesinlikle yanlarda aynı şekilde olur.
Straplezlerde özellikle. Hı hı.
Bu bölgelerin de toparlanmasında o lazer lipoliz işlemi oldukça etkili olmakta. Bel bölgesinin yağlarının alınmasında hemen, evet kesinlikle.
Simitlerde mi hocam özellikle?
Göbek çevresindeki yağların sadece alınmasında yine lazer liposuction işlemi oldukça etkili olmakta. Bir diğer şey de bacağın iç kısımlarında yaş ilerledikçe hemen bacağın üst tarafında iç kısımdaki yağların çok fazla olmadığı halde gevşeklik ve bombe gibi görüntü verdiği yerlerde yine lazer liposuction'la oldukça etkili ve e, düze e, yakın bir sonuç rahatlıkla alabiliyoruz.
Hı hı. Çok başarılı sonuçlar. Hı hı. Peki hocam.
Bundan dolayı son derece lazer liposuction'ı hastalarımıza tavsiye ediyoruz ve mesela bu Aralık ayı bizim e, yaptığımız ameliyatlarda liposuction'ların yaklaşık yüzde yetmişe yakını lazer liposuction'dı.
Hı hı.